Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Call of Duty Black Ops'tayız. Ve yepyeni bir bölümdeyiz. Bu bölüm 5. bölüm. Arkadaşlar yarın Clash of Clans ve Clash Royale videomuza devam edeceğiz. Onların ikinci videoları gelecek. Daha sonra pazar günü Clash Royale gelecek.
I feel I am over Vietnam.
Her neyse. Bakalım en son nerede kalmıştık. Campaign'den Mission Select diyelim. S.O.G diye bir tane görev var. S.O.G. Yürü bakalım buna. En son burada kalmışız. Evet. Hatırladığınız gibi en son Dragovich kaçmıştı bizden. Öldürür zannettik ama ölmemişti. Bize kumpas kurmuşlardı. Geç şunları ya. Geçeyim. Heh, tamam. Oralar saçmalık. Geçtim oralar çünkü. Heh, bu önemli.
Somehow I knew Dragovich was still alive.
Hayatta oğlum. Dragovich hayatta.
He became your obsession. You spent the next 5 years trying to track him down.
He was
Evet.
everywhere.
Nerede? Ha.
Couldn't get him out of my head. Just like the others.
Neyi kafasını yaşıyor?
We pumped so much shit into him, he doesn't even know what he's saying.
Voices.
Ha.
Russians.
Hatırla.
Always in my head.
No, I want to keep pressing you.
Dragovich.
Who are you people?
Kimsiniz lan?
What do you want from me?
Çıkın lan. Bizi bağlamışlar buraya.
Purpose, Mason.
Ne istiyorsunuz lan?
That's all we've ever wanted.
Size rakamları koyacaklar. Rakamlarla bizi uyuşturuyorlar şerefsizler.
Take us back again, Mason.
Hele bir çıkın oraya göstereceğim.
After Baikonur, where did Washington send you next?
Ki ben biliyorum kim olduklarını. Evet. Dragovich. Şerefsiz. İt oğlu it.
Vietnam. Fucking Khe Sanh.
Küfür belli etme.
This was in 1968.
Yeah, I was part of the s.o.g unit led by Frank Woods. It was recon on covert Russian activity in Laos.
What about your CIA handler, Hudson?
Kötü adamlar.
Was he in Khe Sanh? Do you remember him there?
Ne yapıyor bunlar ya?
Hudson. <laughs> And Mr.
Evet. Bu arada Hasan arkadaşımız bu görevde oynatıyoruz.
Shades. The guy with an ice cube.
Oynatıyoruz diyorum. Bu görevde geliyor. Bu arada arkadaşlar Hasan'ı da oynatacağız. Hasan da oynayacak. Evet, bu görevde Hasan'ı göreceksiniz. Böyle Woods'u.
Music Show at AFVN. I'm Army Specialist Zach Johnson.
Sonları doğru Boom'unu göreceğiz tabi.
Our APO here is 96309. If you send a request to that number, what we do is we open it like this.
Evet. Evet.
When it arrives, we read it, pull out that
Ben arkadaşlar şunu söyleyeyim. İnşallah bu şarkı yüzünden şimdi bir tane şarkı çalacak. Bu şarkı bayağı biliniyordur herhalde. Bu şarkı yüzünden telif hakkı yemem. İnşallah. Bakacağız. Bakalım yiyecek miyim telif hakkı? Ki ben biliyorum, siz biliyorsunuz.
record and play it on the air, like this one, Fortunate Son by CCR.
Evet, başlıyoruz.
Woods, he's here.
Evet, Woods'u bekliyoruz. Hudson gelmiş bile. Evet, Woods geliyor. Allah, artist. Artist. Gel. Gel kanka. Kanka hayırdır, çok savaşmışsın.
Sometimes I shit Nah, baby.
Çok savaşmışsın.
Evet. Gel.
Jason Hudson, CIA. Thank you for your time, Sergeant.
Hava sıcak ya. Ocak ayındayız. Herkes terliyor. Hadi gel gidelim.
I've already briefed Mason broadly about the situation.
Hadi. Bakalım görevimiz nedir?
Let me fill in the blanks for you.
Gel bakalım. Hadi sür bakalım.
Back in '64, the CIA gave up control of covert operations in Southeast Asia, handed it over to the U.S. military.
Evet,
With that,
arkadaşlar bu arada CIA üye olmuşuz. CIA askerleri. Nasıl askerlerse. Devlet askerleri değil de CIA askerleri. Herhalde öyle. Bilemiyorum.
Maccabee s.o.g was born.
Evet.
Now, aside from being a base for the Marine Corps, Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities, mostly Laos and Cambodia.
Çok güzel ya.
Missions are S&D, sabotage, black propaganda, strategic recon, POW rescue.
Hadi beyler. Evet, savaş bölgesine doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ha. Hazırlıklı olun. Ah. Bomba patladı. Savaş başladı. Darara. Allah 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 Allah. Ha, çok iyi sıyırdık. Allah Allah. Allah. Dikkat et. Ah. Ah. İyi misin Umut? Tamam. Hadi gidelim. Allah Allah. Hasan nerede lan? Ah, düşmüş yere. Gel gel.
Get a move.
Gel Hasan'a yardım edelim. O bizim biricik arkadaşımız. Gel buraya. Koş. Koş. Ölmeyecek Hasan.
Get him to the bunker. I'll cover you. Go!
Tamam gel. Gel kardeş. Ölmene izin vermeyeceğiz.
Hudson was down and Khe Sanh was under siege. But like with Weaver, you risked your life to save it.
Bu arada arkadaşlar.
That's when we
Dur, durduramıyorum lan oyunu.
That's why I left the bastard.
Durun. Ha. Arkadaşlar bu arada Call of Duty Black Ops 2'de Woods'la Hudson'ı çok göreceksiniz. Ki Woods'u göreceksiniz diyorum da. Her neyse onu pek girmeyeyim. Onların ikisi birlikte çok göreceksiniz. Bizi de Mason'da göreceksiniz, bizim adamı. Ama bu sadece bu görevde görüyorsunuz bu seride.
Your mission priority was to get to Hue City, but you also wanted to defend Khe Sanh.
Yani diğerlerinde o kadar görmüyoruz.
That wasn't your objective.
Hatta hiç görmüyoruz.
You obviously didn't know Woods.
Ya sadece bu görevde Hudson'da Woods'la birlikte oluyor Hudson.
I knew Khe Sanh needed our help. There's no decision to make.
I'm okay.
İyi misin? Arkasına almış küreği. Heh, güzel silah. Hemen de bacaktan gidiyorlar. Hadi. Allahu Ekber. Savaş. Savaş bölgesindeyiz. Dragovic şerefsiz adamları. Lan. Ne oluyor? Ah. Sen nereden çıktın? Allah'ın veledi. Bomba. Hayır hayır. F'ye bas. Ha. Tamam. Ah geber. Kaç kaç kaç. Evet, iki bacağı gitti. Veledin. Kaç kaç kaç.
Evet. Vuramıyorum. Lan kim vuruyor? Lan gidin. Gidin lan. Allah'ın belaları. Evet. Beşi savaşamıyorum. Sebep oyun kasıyor. Ha. Lan! Öleceğim. Ha, sağ sağ. Ha, bir yumruk attı geberdi. Bıçakladım mı görmedim. Gel buraya gel. Allahu Ekber.
Contact down.
Evet, adamları yakmışlar. Lan! Ha, kendin yak. Bizim adamları yakıyor. Savaşında bir sınır var ya adam. Adam yok oldu. Evet. Ha, bu tank düşer. Bak bu tank düşer. Bu tank düşer. Tankı oraya koymayacaksın kardeşim. Allah. Dediğim gibi. Nasıl eğileceğiz? Lan nasıl eğiliniyordu? Hemen 2 dakika bakayım. Nasıl eğiliyordu lan? Şey var mı burada? Hayır. Ha tamam. Tamam. CTRL ile oluyormuş. Tamam, CTRL tuşuyla böyle eğilebiliyormuşuz. Evet, devam edelim. Evet. Kalkabiliyor muyuz? Tamam. Devam beyler. Devam edin.
Shit! Infantry coming right at us! We got a lot of napalm barrels there.
Bu taraftan gidiyoruz. Adamları takip edeceğim.
Got your mind, Mason. Local forces love
Bunları mı vuracağız? Tamam. Yok oğlum böyle gideceğim. Ha tamam. Bir follow diyor bir de oraya gidiyor. Çok enteresan.
Wait for it!
Ve patlat.
Too early! There's no It ain't over yet.
Allahu Ekber.
Let's go. Burn 'em, Mason! Hold this position!
Lan vurmayın. Ah, adam arkadan gelmiş. Adamlar da mal gibi vurmayacaklar.
Adamlar sızıyorlar. Adamlar sızıyorlar, haberimiz yok. Allah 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 Allah. Dur. Ben burayı patlatmadan pek bana rahat yok. Ay ay. Lan. Geberin. Ay. Lan kafayı yiyeceğim. Ya, benim silah nerede? Allah Allah. İnşallah orayı patlatmış olarak kaydetmiştir. Girme girme. Girme. Allah'ın veletleri. Kaç. Ölme. Tamam, iyi kurtardık. Şimdi azar azar gelirler kesin. Kimi takip edeceğiz? Woods'u mu? Hudson'ı mı? Bilemiyorum. Vallahi biz böyle süper işliyor. Ha, Woods oraya kaptı. Dışarı sokturmayız. Bu Çanakkale geçilmez gibi. Geçilmiyor. Şu an inat ediyor, biz geçirmeyeceğiz.
Shit! We get armor moving up. Russian T-55.
Ha, bunu alıyor.
We need something bigger. On me. Russian tanks! You want to get
Evet, tank vuracağız.
Here, this law rock will burst them wide open.
Nereye gitti? Evet, şarkı da arkadan geliyor. Vuramadım sanırım.
All over it.
Vuramıyorum. Bir daha vuracağım. Tamam, vurduk. Tamam, birinci tank gitti. Mermimiz de sınırsız. İkinci gidemedi. Adam tank sınıra giriyor. Çanakkale geçilmez. Diyorum. Çanakkale geçilmez. Tamam. Geçilmedi. Şu üçlü de gitsin. Bunları sabrımı zorlamasınlar. Çok iyi. Çanakkale geçilmez dedik. Allahu Ekber. Hani öyle bir laf vardı ya, Çanakkale geçilmez. Ha, atla direkt.
Ha askerler. La hayır. Bunu adama vurdular. Doktoru vurdunuz. Bunun bedelini hayır hayır. Kaç kaç. Kaç kaç. Bu biraz da zor ya. Öldürüyorlar. Bunlar direniyor. Bak şuraya. Bak şuraya. Siz bundan anlıyorsunuz. Siz bundan anlıyorsunuz. Dur lan, bir şey atılacaktı da o da atılıyor mu burada? Bir bakayım. Aba burada adamlar var mı? Hadi bunu vur.
Target down!
Biraz. Ha şunlar atılıyordu. Atamıyorum lan. Ha adam atıyor. Ha onu bu atacak sanırım. Öyle ayarlamış. Ha bize bunu atalım. At bakalım bombayı. Tamam. Tamam, birinci koğuş gitti. Bombadan sonra atacak. Bombanın affı yok. Her şeyin affı var ama bombanın affı asla yok. Ah, yanın. Yanın, yanarak geberin. Teröristler. Amerika'yı kaptırmayacağız. Amerika. Bu arada arkadaşlar bu hafta sosyal bilgiler dersinde Amerika'nın keşfini öğrendik. Evet, Amerika'dan Allah razı olsun. Söylemiş bize Vespucci Amerika. Onun sayesinde bugün ülkemizi gururla koruyoruz. Gururla Rus şerefsizlerinden koruyoruz. Ki Amerikalılar için diyorum, yoksa ben Türk'üm.
I see him.
Türk milleti. La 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 la. Amerika'dayız, Türkü söylüyoruz.
Got him.
Türklere özel şeyler söylüyoruz.
By that stump.
Ama Türklerin de var bir dirilişi. Türkler de dirilmekte iyi. Her ne kadar ölseler de dirilebiliyorlar. Dirilmesini iyi biliyorlar. Dirilebiliyoruz yani. Gel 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 gel. Allah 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 Allahu Ekber. La hayır. Adam yakıyor.
Adam yakıyor ya. Her neyse, Amerika. Biz Amerika sayesinde Amerika'yı kaptırmıyoruz. Amerika'nın temeli zaten Avrupalılar. Kökenimiz Avrupa. Hadi devam edin. Evet. Lan bir dur. Allah'ın Allah salakları. Siz gelin böyle. Ne oluyor lan? Evet, hasar gördük. Yere düştük. Ne oluyor lan? Ah, Hudson orada dövüyor. Hayır, Woods'un mermisi bitti. Hayır! Woods ölemezsin. Geber. Siktir git. Küfür ettiriyor beni. Woods'umu öldürtmem. Sen Woods'u öldürmeye çalıştın değil mi? Adamın kolu kopması gerekiyordu ama kopmadı. Çok enteresan. İnsan teşekkür eder lan. Hayatını kurtardım. Tam gidiyordun, adam gitti. Şerefsiz seni öldürecekti.
On me!
Hadi. Ah, şimdi araca biniyoruz, tamam.
And I thought he was a pussy.
Hadi.
Now that's what I'm talking about. Jumping back, get on the toe.
Veletler. Veletlere Amerika'yı kaptırmayacağız. Amerika geçilmez.
This thing's built like a tank.
Yeah, but a damn sight more maneuverable.
Böyle gidiyoruz.
VF-143, authorization Sierra Oscar Golf X-ray. Priority 1 ordnance to my command.
Sonra ne vuracağız?
X-ray, engaging.
Heh.
Use the controls to steer the tow missile.
Tamam. Evet. Roketimizi kontrol ediyoruz. Çok iyi. Ve geberin. Amerika geçilmez. Tıpkı Çanakkale geçilmez gibi. Yedirmeyeceğim sizin gibi itlere. Arabada tutacağımız bir şey yok ki. Nasıl da dimdik duruyoruz. O da ayrı bir mesele. Tamam. Birinci bitti. İkinciyi ıskaladık. İkinciyi ıskaladık. Son anda. Ve ay, yine ıskaladık. Hadi bir daha. Hadi bir daha, pes etmek yok.
Zaten Amerikan başında Trump da geçti ya. Çok kötü oldu. Bunu desem iyi mi oldu desem. Adam ezdik. Ezilerek geberirsiniz inşallah. Bir daha. Sonuncu olmalı. Çanakkale geçilmez. Dur, Amerika hangi şehir olsun? Ders lan burası. Buraya oyunun başında görmüşsünüzdür hangi şehir. Neresi? Ben bakmayı unuttum. Neyse hadi biz Amerika geçilmez diyelim. Amerika geçilmez. Amerika doğrusu düşmanlar geçemez. Evet.
It's over.
Tamam. Bitti. Arkadaşlar video burada bitecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Hep böyle önden bir hoşça kalın sözünü söyleyeyim. Neyse. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Şurayı da izleyip videoyu bitireceğim. Evet. Bir dahaki bölümümüz zaten Clash of Clans gelecek yarın. Akşam. Evet, devam ediyoruz. Zaten direkt bitireceğim. Şimdilik veda sözümü söyleyeyim.
This is the start of something else. They'll be
Evet, yine aynı şarkı. Oo Bowman kardeş, seni sonlara doğru görüyoruz. Hayırdır? Neredeydin?
You look like hammered shit, Mason.
Ha, gel.
Do that to you.
Gel.
See you, Alex.
Bu da Hudson.
Hudson, CIA. We're here to talk about your encounter with Russians.
İnsan selam verir lan.
We got word a defector
Duymuyor be. Ha, öpücük gönderdi. Ve bitiriyoruz.